Merhaba arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz karantina sürecini keyifli ve verimli geçirmek adına Çağ Aşan Eczacılar Platformu sayesinde sizlerle birlikteyim. Bendeniz Ahmet Can ÖZTÜRK, Karadeniz Teknik Üniversitesi ikinci sınıf Eczacılık Bölümü öğrencisiyim. Sizlere kitap, dizi ve film önereceğim. Umarım önerilerim ilginizi çeker ve bunları uygulamak istersiniz. İlk olarak film önerimden başlayacağım. Film olarak size önerim iki bin on dört yapımı bir Bollywood filmi. Bilim kurgu, komedi kategorisinde incelenebilir. Başrolünde Amir Khan oynuyor. Buradan da anlayacağınız şekilde film çok güzel bir sosyal mesaj da içeriyor. Birçok Amir Khan filmi gibi. Bu filmin işleyişi de şu şekilde. İlk önce bilim kurgu tarafı başka bir gezegenden dünyamıza bir yabancı geliyor. Bu gezegende iletişimi ve kültürleri bizden çok farklı. Bu dünyada bir şeyini kaybediyor bu ve bunu istiyor. İstemek için ne yapacağını bilemiyor. Elinden gelen her şeyi yapmaya hazır. İnsanları gözlemliyor. Burada insanlar isteklerini tanrılarına açıyorlar. Tanrı dedikleri kavramı açıyorlar. Bunu fark ediyor, bunu gözlemliyor. O da kendi tanrısını aramaya başlıyor. İnsanların yaptıklarını yapmaya başlıyor. Çözümü bulamıyor, kandırılıyor. Yani bunu fark edince de çok basit sorgulamalara, çok çocukça, masumca sorgulamalara giriyor, sorular soruyor. Ee, şöyle düşünmek lazım. Bir bebek olarak e, yeni, dünyaya yeni gelen bir birey değil de bir e, yetişkin bir birey olarak dünyaya geliyorsunuz. Sorgulama yetiniz de sizde şu anda var. Doğrudan dünyayı algılamaya çalışıyorsunuz. Hani bu şekilde düşünürse film daha net anlaşılabilir. Film bu şekilde devam ediyor. Bir kızla tanışıyor. Arka planda da çok keyifli, kahkahalarla dolu bir aşk serüveni var tabii ki. Bence çok başarılı bir Amir Khan filmi. İzlemelisiniz. Umarım seversiniz. Üç Aptal filmi vardı mesela. Oradaki karakterlerin birkaçı da burada oynuyor. Çok başarılılar yine. O film de çok güzeldi. Bu filmi de çok seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. İkinci kategori olarak sizlere dizi önereceğim. Dizi, iki tane dizi önermeyi düşünüyorum. Benim çok dizi kültürüm yoktu açıkçası. Hala da sayılmaz birkaç dizi izledim diye. Ama bu süreç gerçekten çok zamanı bol olduğunu anladığımız bir süreç. Yakındığımız, zamanını yetiştiremediğimiz günlerin aksine şimdi vakit dolduramadığımız bir süreç. İlki çok klasik olacak ama Sherlock Holmes'u izlemediyseniz kesinlikle izlemelisiniz. Hakikaten çok güzel bir dizi, keyifli, maceralı. Mesleğimizle de çoğu bölümde haşır neşir olabilecek yerler, sahneler var. Bunu size önerebilirim. Gerçekten güzel bir film, güzel bir dizi.
Ee, diğer bir dizide şu anda izliyorum. Chernobyl dizisi. bin dokuz yüz seksen altı yılında Sovyet Ukrayna'da meydana gelen e, santral faciası var. Bunu çoğumuz duyduk, biliyoruz. Etkilerini dahi belki çok zaman haberlerde gördük, duyduk, okuduk. Ee, ancak yaşamadık. Yani çok güzel işlemişler o zamanı, o acı sahneleri, o ıı, perdenin arkasında görünmeyen kadın, erkek kahramanları. Yani çok acı senaryolar var dediğim gibi. Tarihi dram şeklinde inceleniyor bu film, bu dizide, mini dizi. beş bölüm e, sanırım. Bu dizi de çok güzel. Kesinlikle size öneriyorum. Umarım siz de beğenirsiniz, izlersiniz. Son olarak ise size e, bu videoda en çok heyecanlandığım, tanıtmak istediğim e, kategori, yani kitap kategorisi. E, Nurettin Topçu'nun Var Olmak adlı eserini size tanıtmak istiyorum. Bu eserden bahsedeceğim. Merakınızı uyandırmaya çalışacağım. E, ben çok sevdim bu eseri. Yakın bir zamanda okudum. Kendisi, Nurettin Topçu'nun kendisi liseyi İstanbul'da, Türkiye'de bitiriyor. Yurt dışında da eğitimini alıyor. Sonra geliyor sanırım ülkeye. <clears throat> Kendisi Türk düşüncesinin nadir ve e, bereketli bir düşünürü. Yani çok ender gördüğümüz düşünürlerinden birisi. Mütefekkir. O, o yönden yani bizim kendi yetiştirdiğimiz bir yazar, kendi kültürümüzün, coğrafyamızın içinden çıkıp yetişen bir insan. Ben bu tip yazarlara, bu tip yerli kitaplara, toplumumuzu ve kendimizi tanımak adına çok önem veriyorum. Bu süreçte de gerçekten okunması gereken e, kitaplar bu, bu tip kitaplar olduğunu düşünüyorum. Tabii her türlü kitap güzel bizim için. Ama önce kendimiz diyoruz. Hani bizim yaşadığımız e, coğrafyayı, yaşadığımız insanları, toplumu, geçmişimizi e, tanımamız lazım. Tanımamız lazım. Hatalarımızı, doğrularımızı her türlü tahlil etmemiz gerekiyor. Kitap deneme yazılarından oluşuyor arkadaşlar. Kitabın ismi Var Olmak. İçinde zaten e, ilk denemesinden bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz altmış dört yıllarında bir dergide yayınlanan e, denemesinden ismini alıyor kitap. En başında da birkaç söz başlığı altında Nurettin Topçu'nun birkaç sorusu var. Felsefe mi sanatın çocuğudur, sanat mı felsefenin meyvesidir? Dima ve kalp birbirleriyle anlaşarak birlikte çalıştıkları zaman nasıl eser meydana geliyor? Belki bu ufacık cilt böyle bir tahlilin vesilesi olabilir diyor en son cümlede de. Ee, yani belli bir amaç uğruna yazmış kitabını. <clears throat> Güzel. Bu çok güzel bir şey. Amacını biliyor.
Ee, dediğim gibi ilk denemenin başlığı var olmak. Size buradan birkaç alıntı yapacağım. Fikir sahibi olmanızı sağlayacağım. İlginizi çekmenizi sağlayacağım. Çekmeyi e, amaçlıyorum. İlk cümlemiz denemenin kitabın şu. Var olmak, düşünmek ve hareket etmek demektir. Vakıa hayvanlar da hareket ediyorlar. Lakin onların hareketleri şuurlu değildir. Alelade yer değiştirmeden, kımıldanmadan ibarettir. Yalnız insana mahsus olan hareket ise kendi kendisini ve başka varlıkları değiştirmek demektir. Bununla insanın hareketleri hür oluş vasfını kazanıyor diyor. Hareketlerimizin hür olmasını isteriz elbette yani. Bu yaklaşımlar gerçekten muazzam yaklaşımlar. <clears throat> Hemen altında kim olduğumu, hatta var olduğumu hak-, hakkıyla bilmiyorum. Hareket ediyorum lakin hareket nedir bilmiyorum. Demek ki hayata mahkum oldum, ölüme mahkum oldum, ebediliğe mahkum oldum diyor kendi düşünceleriyle. Bir sonraki sayfada çok güzel bir bakış açısı burada. Eğer ben var olmak istediğim değilsem, istediğim sözle değil, arzu ve tasavvurlarla da değil. Fakat bütün kalbimle, bütün kuvvetlerimle, hareketlerimle istediğim değilsem ben var değilim. Var olmak, istemek ve sevmektir. <clears throat> Çok güzel, <laughs> çok güzel cümleler. Hemen altında diyor, İskender ölürken büyük istilaların bulutu altında bunalmıştı. Sezar saadet terennümüyle ölmedi. Napolyon Yena'da değil, filozof Volney'i tokatladığı sırada yenilmişti diye bakıyor yenilgiye ve zafere. Hemen yanında ağlayabilenler, ağlayabilenler ne bahtiyardır. Onlar asla bedbin değildirler diyor. Sevmeye, düşünmeye, merhamete, e, kısacası var olmanın gerektirdiği her türlü vasfa çok e, güzel yaklaşımlarda bulunuyor Nurettin Topçu. Hemen arka sayfada düşünceye gelince o da bir harekettir. Hareketlerimizin içselleşmesi ve iç yaşayışımızın sonsuzluğuna sığınması halidir. Filhakika, düşünce gerçek ve olgunlaşmış bir harekettir. Bütün hareketlerimizin başlangıcı ve sonudur. Hareket her zaman onunla başlamasa bile onunla nihayetlenir diyor. Öyle değil midir? Hani düşünmeden yaptım deriz. Düşünmeden başlayabiliriz bir işe ama e, işimiz uzun sürerse ya da yanlış, zararlı bir iş yapıyorsak zararı en kolay yönden dönmek için düşünürüz. Ya da işin sonunu getirmek için bir an önce yine düşünürüz. Yani onunla başlamasa, düşünmekle başlamasa bile düşünmekle nihayetlenir diyor. <clears throat> Yine sorguluyor. Herkes düşünüyor diyorlar. Acaba öyle mi? Diye güzel bir iğnelemesi var. Denememizin sonunda ise şunları ekliyor. Var olmak gerçek manasıyla var olmak, hareketleriyle düşüncesini sonsuzluğa istinat ettirmek demektir. Ve böylelikle kendi varlığını sonsuzluğa, aram, sonsuzluğa aramak demektir diyor. Sonsuzlukta aramak demektir diyor. Çok güzel. Şimdi bu denememizin en sonunda da kendi felsefesini ortaya koyuyor. Ee, artık felsefemizin formülünü ortaya koyabiliriz. Hareket ediyorum, düşünüyorum, birliği seviyorum, o halde varım. Nurettin Topçu'nun felsefesinin formülü imiş. Bu şekilde denemelerle devam ediyor. Birçok e, denemenin içeriğinde yani altını çizmek isteyeceksiniz. Bir cümleyi, bir paragrafı defalarca kez okumak isteyeceksiniz. E, çok düşüneceksiniz. Varoluşumuzun e, özlerinde, özünde bulunan bir e, hareket, düşünmek. Bunu bu kitapta belki öğreneceksiniz. E, bunun üzerine yazılmış gerçekten çok güzel bir eser. Mesela sonraki denemesinin başında da diyor ki, inanmak gerçek ve şahsi tanıyış, sevmekse gerçek yaşayıştır. İnanmayan bilmez, taklit eder. O ışığını başka kürelerden alan bir kör kandildir diyor. Yani bir tank gibi geçiyor insanın üzerinden cümleler. <laughs> Arkadaşlar ben çok teşekkür ediyorum. Kitap önerim Nurettin TOPÇU Var Olmak. Dizi önerim Chernobyl ve Sherlock Holmes. Ee, film önerim de Peekay. Umarım sonraki videolarda yine görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin.